Bütün aileme merhaba diyorum. Çok heyecanlı bir şey yaşadım. Benim kardeşim, şefim, lütfen babanı da gösterir misin? Benim şefim, baba yarısı, kızımız Sibel Gürler. Kızımız MS hastalığı var. Onunla ilgili bir test yaptım. Çok etkilendim ve şu anda tekrar yapmak istiyorum Sibel'le. Sibel de çok heyecanlandım çünkü bu.
Gel.
Denge testimizi yapıyorum ben şimdi. Sibel ayakta yalnız başına durmakta zorluk çekiyor. Şimdi evet, doğal haliyle duramıyor.
Gidiyorum, gidiyorum.
Yani desteğe ihtiyacı var.
Tamam.
Ve şimdi ben bantı kardeşimin eline veriyorum ve bırakıyorum.
Şunu alayım.
Bırakabiliyorum. Böyle bir şey olamaz.
İşte.
Müthiş. Evet, alayım. <laughs> Alayım kardeşimden.
Ama bak ona şey yapmaya gidiyorum.
Alayım. Tekrar veriyorum.
Ben
Evet, lütfen bunu gruptan paylaşır mısınız arkadaşlar? Bu inanılmaz bir şeydi. Bayılıyorum. Öp beni.
<laughs> şey değil o.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Yani bu hakikaten şey.